Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Şubat. Maçel'den alınmış olan Camili ekotipi Kafkas arısından ürettiğim birinci nesil Kafkas melezi. Çok güzel polen çekiyor, gayet iyi işliyor. Şu anda onun kontrolünü yapacağım. Bakalım Kafkas arımız ne yapmış? Kıştan çıktı. İçeride durum nedir ona bakacağım. Oo, çok güzel. Bakın Kafkas arısına bakın. Kafkas arısı küçülür, yumulur, küçücük kalır diyenler. Normalde ben de bu kadar arı yoğunluğu beklemiyordum. Bir Buckfast, bir İtalyan büyüklüğünde küme oluşturmasa bile şu anda çok güzel görünüyor. Yavru alanını merak etmekteyim. Besin tüketimini merak etmekteyim. Kafkas arısıyla da muhabbetim hem milli duygulardan hem de gelecek arıcılığımda propolisle ilgili planlarımın olması. Yani sadece bal üzerine çalışan arıcı para kazanamaz. Çünkü öyle mevsimler olur ki bal olmaz. Geçtiğimiz yıl altmış kilo bal aldığım arıdan bu sene öyle bir beklentim yok mesela. Bayağı kurak gidiyor. Geçen sene yeni arıcılığa başlayanlar zehiri aldı. Zannedecekler ki her sene öyle olur. Halbuki öyle olmaz. Ha bu sene de olmaz diye bir şey yok ama bütün yumurtaları aynı sepete koymamak lazım. Polen, bal kemeri, bu tarafta ballı, alt tarafı tüketmişler. Evet, sen burada dur. En dış çerçeve. Kafkas arısını yine aynı kendi sistemimle diğer arılara ne yapıyorsam ona da aynısını yaptım. Daraltmadım. Aynı şekilde ilaçladım, aynı şekilde besledim. Alt tarafı erkek gözü olan bir çerçeve. Üst tarafında bal var. Evet, alt tarafı erkek. Bu alt tarafı tekrar keseceğim. Burası pek hoşuma gitmedi. Yeniden örsün.
Burayı kendisi tekrar erkek örer. Örür, örerken de içerideki genç mum salgılayan arılara iş vermiş oluruz. Bu iyi bir şeydir. Bir arının oğula gitmesinin sebebi arının içinde fazla arı sütü ve fazla bal mumu olmasındandır. Bal mumunu harcadıkları zaman oğul eğilimi bir nebze yatışmış olur. Bayağı kalabalık maşallah. Ben Kafkas arısından böyle bir performans beklemiyordum. Bir, ikincisi bundan önce aldıklarımız zaten Kafkas değildi anlaşılan. Ama maçı elinde kendi videolarını izliyorum. Onlar da çok zayıf kışlıyorlar. Şu polene bakın. Bala bakın. Bal tüketimi de az olmuş bu arının. Yalnız şöyle de bir durum var. Bu arıyı ben kendi satın aldığım damızlıktan ürettim. Bir tane üretebildim. O damızlık kovanını terk etti. Gitti başka bir kovana girmek isterken öldü. Daha sonra yine aynı dönemde başka bir arkadaşım Kafkas almıştı. Onu bana getirdi burada sen de kışlasın diye. Ben de şu anda ikinci kışını geçirdi. Ondan ürettiğim ana arıları arkadaşıma verdim. Dediğine göre bildiğin yamyam çıkmışlar. Bakın dibinden propolisle yapıştırmış. Gelmiyor. Girişi büyük ihtimalle propolisle kapattı. Heh. Evet, dipten bir propolis ucu var işte. Şu polene bakın. Hey maşallah. Polene bakın. Bala bakın. Çok iyi. Şu polen rezervi zaten bana yeter. Polen toplayan arıları çok seviyorum ben. Belki de bu arıya bu zamana kadar doğru düzgün yetiştirme yapılmadığı için bu arı işte gelişemiyor damgasını yedi. Ya da bizim aldıklarımız gerçek Kafkas değildi. Hey tavucağım da gelmiş yanıma. Polen, yavru, dışa doğru yumurta, üst taraf bal. Hey maşallah. Şu çerçeve Şuraları komple yumurta bak. Komple yumurta. Şuralar açık. Şurası kapalı. Ana arıyı göremedim. Uzun zamandan Kasım ayından beri hiç çerçeve çekmediğim için ana arı dumandan kaçabilir. Kovan duvarı ne olur, çerçeve dibine olur. Yani bunu yapabilir ana arı. Bu normaldir. Demin de açmış olduğum bir arıdan iki iğne yedim. En zayıf arımdan iki iğne yedim. En güçlülerinde herhangi bir saldırganlık yok. <laughs> Arıcılık çok ilginç iş. Polen muazzam. Bakın dip tarafındaki propolise bakın, çerçevenin altındaki. Girişi kapatmak için onu girişe sabitlemiş. Bu propolis toplama karakterinden faydalanmayı düşünüyorum. Kafkas arısını da karniyolla melezlemeyi düşünüyorum. Amerika'da Sue Kobey diye bir araştırmacı, yapay tohumlamacı. Çok iyi ya. Ama bismillah. Şuralar full yumurta. Yani şu çerçeve komple yavru. Muazzam. Evet, o Amerikalı yapay tohumlamacı Yeni Dünya Karniyol diye arıyla çalışıyordu. Daha sonra Slovenya'dan ve Gürcistan'dan, Slovenya'dan karniyol, Gürcistan'dan Kafkas arısı getirdi ülkesine. Spermlerini, arının kendisini ana arı olarak getirdi. Karantinada bekletti. Herhangi bir hastalığı olmadığını görünce onlardan üretim yapmaya, melezlemeye başladı ve sonuçları çok iyi olduğunu söyledi. Kendisiyle mail attığımda kendisine sordum ben. Karniyolla Kafkas'ı nasıl melezledin? Anne baba hangisi oldu? Kaç sefer baba hattını karniyol veya Kafkas kullandın diye. Kendisi bana bir standart olmadığını, deneme yanılmam yapmam gerektiğini ve Türkiye'nin mükemmel gen kaynağı olduğunu söyledi. Ondan aldığım cesaretle ben de bir takım denemeler yapacağım. Bakalım ne sonuçlar alırım ama zamanla bu işler hep. Bakın tekrar yavrulu şu arı sütü basılmış larvaları görüyor musunuz? Bu, bu devletin çok zengin olduğunu gösterir. Bu denli doymak bilmeyen larvalara bakabiliyorsa bu arı gerçekten sonbaharda kışa girmeden önce çok iyi stok yapmış, kaynaklarını çok iyi biriktirmiş demektir. Kaç yavrulu çerçeve olduğunu saymadım. Onu videoyu izlerken tekrar bakarım. Benim zaten bu videoyu çekmeye başladığım zamanlar, yani beş altı sene önce, sırf arılarımın ne yaptığını aydan aya görebilmek içindi. Sonraya doğru Paylaşmaya başladım. Eşim söylemişti bunları YouTube'a at falan diye. Heh, ana arı burada geziniyor maşallah. Polene bakın. Polenin aralarında dolanıyor. Buralara da yumurta atacak herhalde. <laughs> Zaten atmış. Şu polen biriktirmeye bakın. Muazzam. Şu arayı görüyor musunuz? Yumurtayı döşemiş. Ta bu çerçeveler. Şu çerçeve komple polenli ve ballı. Şahane. Ana arı burada. Ana arıyı sağlama alayım. Ana arı orada dursun. Şimdi stok durumuna bakayım. Dur yavrum, elime atlama. Güzel de yani. Sevdim. Polene bakın. Bala bakın. Burada da bu bal var. Çok iyi. Evet, bu arı takibimde. Bu arının erkeklerinden sperm toplamayı düşünüyorum. Çünkü bu arı güzel çıktı. Kafkas arasında üreticilerinde inşallah bu tip arılar vardır. Bu tip arıları satışa sunuyorlardır. Evet, bu arıya tekrar bir besleme yapayım. Çünkü Mart ayında soğuklar gelebilir. Besleme imkanım olmayabilir. Şu anda bir tur besleme yapayım bu arıya. Muazzam yavrusu var. Karniyolla melezlediğimde sakinlik daha da iyi olur. Bal toplamada zaten iyiydi bu arı. Evet. Bir takım denemeler yapacağım. Ana arı burada. Dikkatlice yerine bırakayım. Evet, propolisin çalışmakta biraz zorluğu var. Ama propolisin artık pazarı da var.
Arı çok hareketli, çok hızlı. Yani gergin görünüyor, stresli görünüyor. Bu da olmasa on numara arı. Petekte duruş zayıf. Bu arıya bir yemlik ayarlayıp besleyeceğim bunu. Arılığım böyle. Bütün arı ırkları on numara bir şekilde yoluna devam ediyor. Önemli olan bakım, önemli olan ilgi, önemli olan teknik. Her arı ırkı iyidir. Her arı ırkı iyi bakıldığında iyi sonuç verir. Her arı ırkı güzeldir. Yavaş yavaş hepsini deneyerek kendi bölgeniz için en uygununu, kendi zamanınız için en uygununu, kendi tasarrufunuz için en uygununu bulursunuz. Deneye deneye. Her arı ırkı iyidir.